Burayı boş bırakıyor. Adam da buradan, sen burayı boş bıraktığın anda bura açılıyor zaten.
Tabii.
Adam oradan giriyor.
Yani şu el adam şuradan atıyor.
Boş bırakmayın.
Buradan bu şekilde. Ya bu kapıya el atılır. Anladım, atılır. Atıldığında tık durdurmazsın. Elin buraları, kolları kontrol etmesi lazım. Bak koltuk altından, iç kısımlardan kontrol etmesi lazım. Buralardan elim burada, adam buraya attı. Bak tekrar kafaya bak. Bu şekilde buralardan. Buraları da yakalamamız lazım. Adam buraya alıyor. Şu kolu bırakıyor. Bu kolu bırakıyor. Bu kol artık adam tutmuyor. Bırak. Tutmuyor adam bu kolu. Burada. Öbür kol aşağıda. Burada. Bu kol aşağıda. Böyle. Ya bir de yakala buradan. Aa yakaladım bak, kontrol bende. Koltuk altından yakaladım bak. Bende artık bak.
doksan ikinin finalinde mesela Feyzullah ne yaptı?
Kafayla oynadı.
Kafayla adamı tuttu, aynı bu yaptığımız gibi geliyor mesela. Hiç bozmuyor. Bak güreş başladı. Buradan habire oynuyor. Kafayı bozuyor. Adam bu aptallaşıyor da. Burada çektiğinde az önceki gibi. Çekti adam, ondan sonra geçiyor. Veya adamdan gibi bozuyor. Açıldığında tık kontrolden giriyor. İki dakika boyunca sadece bu şekilde giriyor, giriyor, giriyor.
İşimiz bu.
Bozuyor. Adam aptallaşıyor artık.
İşimiz bu.
Ondan sonra giriyor.
Elimizin çalışması lazım.
Direkt girme yok zaten adam.
Elimizin çalışması lazım. Elimiz boyunda, ensede ama bak çekişlerde adamla yüksek olmuyor. Böyle, böyle, böyle adamın üstüne doğru gitmeyeceğiz. Adam çekiyor. Böyle çekiyor. Böyle üstüne geliyor adam. Bu şekilde gitmeyeceğiz adamın üstüne. Tamam mı? Buradan aldım, çektim, dışarıdan yakaladım. Çektim, yakaladım. Bileğimden tuttu, değiştirdim bak. Tuttum, değiştirdim, dirsekten yaklaştım, tuttum. Öne doğru çektim. Çekerken bak. Çekerken bak hafiften ben de gidiyorum bak pozisyondan. Sağa geçtim, çıktı, kaçtı. Soldan geçtim, kalktı. Üzerine gittim, gösterdim, düşürdüm. Hep adamı kontrol ediyorum. Adamı aldım. Bir de şöyle aşağı doğru küçülüyorsunuz adamla. Böyle küçülüyor adam. Hala buradan bu şekilde girmeye çalışıyor. Adam küçülmüş.
Çek aşağı al boyunduruğu. Adamdan niye iniyorsun aşağı?
Adam zaten bak. Buradayım. Kalk dik dur bak. Ben eğilirsem adam da eğiliyor bak. Ben kalktım adam da kalkıyor. Ben eğildim adam da eğiliyor. Adam burada tık. Hemen.
Şimdi devam ediyoruz bozuşlara ve girişler istiyoruz. Bunları da içerisine katın. Bozarken pozisyonunuza dikkat edin. Adamın üstüne doğru giderken dikkat edin. Çekerken dikkat edin. Elinizi değiştirin. Kafadan değiştirin. Bir sabit kalmasın. Vücudunuz arasın. Ama pozisyonu bozmayacağız. Ayaklarımızı unutmayacağız. Hadi.
Biraz dinlen de.
Karşılıklı kesmeyeceğiz.
Önceki saçma sapan şey yapma.
İki beş, iki beş.
O anda vurdun biraz dinlen.
Kesmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Daha sonra mücadeleli yapacağız bunları.
İsmail. İsmail. Oğlum ayak çekmene engel değil omuzları. Ayak çekişleri yapıyor musun? Yapacağım birazdan.
Evet.
Çekip dalmalara engel değil diyorum.
Tek kolu da atabilirsiniz. Dana bağı da atabilirsiniz.
Gel.
Koltuk altından, tamam mı? Adamı bozdunuz, size yapıştığında tek kolu falan atabilirsiniz.
Girişmiyor bak. Bu yok. Tamam.
Aynen.
Aynen.
Bak.
Devam et. Çektik.
Adamı boz.
Kalktı.
Çek. Elini arkadan tık oturuver tek kola.
Hemen atıyorsun.
Aynen. Boz adamı.
Hemen.
Çek aşağı.
Yok, beklerken
Açı.
Bak.
gider adam.
Yukarıdan. Ensenden yakalasın.
Bak ensenden gider gider.
Ensenden yakalasın.
Ya buradasın.
Buradan.
Sen daha üstüne çıkmaya çalış.
Çek. Bak çek kolu düşür
Evet.
Bak açıda değil ki.
aşağı.
Evet.
Şimdi
Böyleyiz ya.
Biraz
elini omuzuna atmasını bekle.
Az önce dedi ya ben ikili aslında aşağı çekeceğim.
Omuz atmasını bekle. Acele etme.
Anladın? Sen niye buradaysa çek çektim aşağı.
Elini omuzuna atsın. Tık yakalasın. Tekrar.
Görüyorsun adamla teması geç bak bu.
Niye sen az önceki gibi aynı buradasın. Mesela kalk.
Evet.
Kalkıp girmeye çalış.
Bekleyeceksiniz. Teknik gelmesini bekleyeceksin.
Oradan devam.
Buradan tamam bak buradan
Evet.
Temas kesmiyor.
Tekrar, tekrar bir daha, tekrar bir daha.
Pozisyonunu da ona göre ayarla.
İçeriden, içeriden, içeriden.
Ayaklarına falan dikkat et.
Direkt girecek.
Bak, çek aşağı, bak.
Kafa yandan çıkacak yok.
Ayrılma.
Şöyle
Ya.
Çektim.
Bir.
Kaçırma.
Bak.
Kaçırma adamı.
Halay yok. Halay yok. Şöyle yaylanma. Direkt gireceksin.